Merhaba Baraj dizisi izleyicileri. Baraj dizisinde Nazım Usta'nın yüzüne ne oldu? Nazım Usta'nın yüzü nasıl bu hale geldi? Bu üzücü videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle kimler Baraj dizisini seviyor, Baraj dizisini sevenlerin sayısını görelim. Baraj dizisi ekranlara yeni gelen bir dizi olmakla birlikte televizyon gündeminde, reytinglerinde adeta üst sıralarda yer aldı. Baraj dizisinin hızla bu kadar reytinglerde birinci sırada yer almasının nedeni ise başrol oyuncuların çok iyi olmasıydı. Ancak başrol oyuncularından Nazım Usta'nın yüzünün nasıl bu hale geldiğini ilk defa biz sizler için yayınlıyoruz. Nazım Usta'nın bilindiği gibi yüzü bu hale geldi ve Nazım Usta yüzünden dolayı toplum içerisine hiç çıkmadı ve böylelikle internet hayatına kapandı ve bütün hayatı internette geçti ve Nehir ile de internette tanıştı. Ancak Nazım Usta aşkına bile yüzü dolayısıyla sahip çıkamadı. Nazım Usta'nın yüzünün bu hale gelmesi ise baraj yapımında patlayan bir patlayıcıyla yüzü yandı ve bu şekilde tanınmaz hale geldi. Sizler de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.